Her zaman için gündem olan Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki üsleri günlük hayatta tartışıldığı kadar kolay bir mesele değildir. Tarihsel yönü, NATO, diplomatik boyutu ve hukuk gibi faktörler göz önüne alındığında konu bir hayli derinleşiyor. Yazımızda üslerin diplomatik ilişkilerimizdeki yerine değinerek Türkiye'deki ABD üsleri meselesini ele alacağız. Üslerin diplomatik ve tarihi boyutu. 1980 yılında Türkiye'de yaşanan askeri darbe, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinin seyrini değiştirdi. İki devlet arasındaki ilişkilerde o zamana kadar biriken sorunlar 1980 sonrası dönemde iyileşmeye başladı. İki ülkenin birbirine karşı izlediği politikalarda yumuşamalar başladı. Günümüzde Türkiye ile ABD ilişkilerinin temelini oluşturan Savunma ve Ekonomik İşbirliği Antlaşması da bu dönemde yürürlüğe girdi. Antlaşma ile her iki ülke arasında savunma, ekonomik, bilimsel ve teknik işbirliği hedeflenmiştir. Savunma ve Ekonomik İşbirliği Antlaşması'nın dayandığı iki temel faktör vardır. Bu faktörler üsler meselesinin temelini oluşturmaktadır. Bu iki faktör Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk ordusunu modernleştirip Türkiye'ye ekonomik destekte bulunması ve ABD'nin Türkiye'deki üsleri kullanmasıdır. Bu antlaşma ile Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yaptığı ekonomik yardımlar arttı. Hatta bu antlaşmaya istinaden Türkiye F-16 üretebilecek ve ürettiği F-16'ları Amerika Birleşik Devletleri'nin onayı ile başka devletlere satabilecekti. Türkiye ise Soğuk Savaş'ın getirdiği konjonktürde daha da önemli hale geldi. ABD Sovyetler Birliği'ni çevreleme politikasında Türkiye'nin jeopolitik konumundan faydalanmak istiyordu. Bunu amaca yönelik olarak üslerin kullanılması ile alakalı iki ülke arasında mutabakat sağlandı. Bu mutabakata göre üs ve tesislerde aynı rütbede Türk ve Amerikan general görev yapacak. Üs ve tesislerin çevre güvenliği Türk komutanlar tarafından sağlanacak. Amerikan karargahı olarak kullanılan birime Amerikan bayrağı çekilebilecek. İki ülke arasında savunma işbirliği NATO operasyonel alanı ile sınırlandırılacak. Böylece üsler Amerika Birleşik Devletleri'nin özel çıkarları için kullanılmayacaktır. Türkiye'de bulunan üsler. 2016 tarihine kadar Türkiye'de 12 üs kuruldu. Bu üslerin bazıları günümüzde faal iken bazıları Sovyetler döneminin getirdiği konjonktür gereği kurulduğu için Sovyetler Birliği'nin dağılması sonrasında kapatıldı. Fakat diplomasi ve tarihi boyutundan da anlaşılacağı üzere bu üsler zannedildiği gibi ABD üsleri değildir. Üsler NATO üsleridir. ABD NATO'nun başta gelen ülkesi olduğu için uluslararası hukuk çerçevesinde bu üsleri en çok kullanan ülke konumundadır. Bunun yanında Türkiye ile ABD arasında yapılan ikili anlaşmalar neticesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı ayrıcalıklarının olduğunu söylemek mümkündür. 1. İncirlik Hava Harekat ve Destek Üssü. İsmini Adana'da bulunduğu ilçeden almıştır. Türkiye NATO'ya üye olmadan bir yıl önce inşasına başlandı.
Açılışı ise 1954 yılında yapıldı. Türkiye-NATO ilişkilerinde kritik bir öneme sahip olan üs, kurulduğu günden beri çeşitli tartışmalara konu oldu. Başlarda ABD Hava Kuvvetleri'nin olağanüstü durumlarda konuşlanması ve uçakların bakım amacı güdülüyordu. Konuyla alakalı 1980 yılında ciddi yeniliklere gidildi. İncirlik, tarih içinde Türkiye'nin önemli bir diplomatik kozu oldu. Örneğin 1970'li yıllarda Kongre'nin Türkiye'ye yaptığı silah ambargosu sırasında üs kapatıldı ve 1978 yılında ambargonun kaldırılmasıyla tekrar kullanıma açıldı. Amerika Birleşik Devletleri açısından ise Orta Doğu politikalarında üssün önemli bir yeri var. Örneğin 1990-1991 yıllarındaki Birinci Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri güçleri için kritik bir rol oynadı. ABD ordusu rakamlarına göre üste 2500 ABD askeri bulunuyor. Bunun yanında üste bir Türk timi görev yapıyor. Türk Hava Kuvvetleri 10. Ana Jet Üssü ve ABD Hava Kuvvetleri 39. Ana Jet Üssü burada görev yapmaktadır. NATO operasyonlarında yabancı devletlerin askerlerinin konuşlandırıldığı da oluyor. 2. Pirinçlik Radar Uyarı ve Uzay Dinleme Tesisi. Tarih boyunca stratejik konumuyla ön plana çıkan Diyarbakır, Soğuk Savaş döneminde de stratejik konumuyla ön plana çıktı. Savaş yıllarında Orta Doğu'daki gelişmelerin takip edilmesi için Diyarbakır önemli bir rol oynadı. 1958 yılında Orta Doğu ülkelerinin izlenmesi amacıyla Pirinçlik Mahallesi'ne NATO savunma sisteminin bir parçası bu radarlar kuruldu. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği SSCB'den sonra 1998'de kapatılan üs, geçtiğimiz yıllarda NATO füze savunma sistemi erken uyarı radarlarının kurulması için gündeme geldi. 3. Sinop Elektromanyetik İzleme Tesisi. Soğuk Savaş döneminin getirdiği konjonktüre örnektir. SSCB'nin dinlenmesi için kurulan üs 1952-1992 yılları arasında faaliyet göstermiştir. Diğer üsler liste olarak şu şekildedir. 4. Malatya Kürecik. 5. Gemlik Şahintepe. 6. Ankara Elmadağ Üssü. 7. Adana Karataş Üssü. 8. Samsun Mahmurdağ Üssü. 9. İstanbul Alemdağ Üssü. 10. Belbaşı Sismik Bilgi Toplama Üs ve Tesisi. 11. Kargaburun Radyo Seyrüsefer Üs ve Tesisi. 12. İzmir Yamanlar.